Bugün Şubat'tayız. Bu ay Şubat. Dün gece bayağı bir kar yağdı. Kanada'da gördüğünüz gibi. Her taraf kar kış içinde. Az önce evden çıktım geldim. Çünkü benim tır kursum var burada. Tırcı olacağız kısmet olursa. Önümüzdeki sene tabii ki. Bu seneyi geçtik. Ve benim arabam da hep çamur olmuş. Kar olmuş. Böyle botları giydik. Ondan sonra şimdiki benim bugünkü videomun konusu tırla ilgili bazı bilgiler vereceğim size. Ama bayağı bir bilgi vardı ama biraz bilgi vereceğim size. Ondan sonra şimdi bununla ilgili bazı şeyler var. Öğrenmeniz lazım. Evet. Şu gördüğünüz arabaların hepsi öğrenci. Tırcı olmak istiyor. Tamam mı? Evet. Toronto'nun en sağlam tır kursu burası arkadaşlar. Gelmek isterseniz bu firmaya başvuru yapabilirsiniz Toronto'da. Sağlam arkadaşlar. Kendileri Hindistanlı. Kendileri Hindistanlı. Ondan sonra ilgileniyorlar arkadaşlar. Şimdi burada arabanın parçaları var, tamam mı? Tırın parçaları var. Bunları öğreneceksiniz. İşte bununla ilgili ya bunların hepsiyle ilgili okumanız lazım. Bu parçalar ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? O ne işe yarıyor? Hepsini bunları, çünkü training gördüğünüz zaman arkadaşlar size soracaklar, bunu açıklamalı ve uygulamalı yapmanız lazım. Yapmazsanız olmaz. Bakın şimdi arkadaşım bir tanesi burada şeyi var yarın. Sınavı var. Burada training görüyor şu anda. Görüyorsunuz. Evet. Evet, bu arkadaşı anlatıyor işte bu push rock. Easy man, push rock, push rock, easy.
Push
Yeah, this is push rock. Just mark it and then push the thing, that's it. And then measure. One, 1 3/4, okay?
You don't have it. Okay, this is day cap. This is day cap.
Ah.
Doesn't have a push rod. So supposed to be desk brake.
Yeah, exactly. Yeah.
You understand? So you can explain by paper or by move. How to do it? You apply the brake, yellow in.
Exactly. But easy, easy. I study already, that's it.
Easy.
<laughs> Evet. Bunlar şimdi öğrenci burada arkadaşlar. Böyle bekliyorlar. Ben de buraya geldim. Bugün yol testim var yani. Yani yola çıkacağız burada. Şimdi bununla ilgili okuyacaksınız. Tamam mı? Tankla ilgili okuyacaksınız. Tamam mı? İşte tekerin sağlam olup olmadığını anlatacaksınız. İşte bağlantı elemanlarının sağlam olup olmadığını, kilit, bunların hepsini anlatacaksınız. 23 tane sorudan instruktör belki 5 tane sorar, belki 3 tane sorar yani sonuçta. Bunları bilmeniz lazım. Aslında basit bir azıcık bir İngilizce ile kurtarabilirsiniz arkadaşlar ama hiç İngilizceniz yoksa kusura bakmayın, bu işi yapamazsınız. Çünkü İngilizce cevap veriyorsunuz, İngilizce okuyorsunuz. Evet, arkadaş şimdi geri geri gitmeye çalışıyor ama kayıyor. Görüyorsunuz tır burada. Evet, geri geri gidemiyor. Benim geldiğim okul arkadaşlar burası. Bilgileri de burada. Telefon numarası her şey burada. Ulaşırsanız kendiniz için eğer Kanada'ya gelip tırcı olmak isterseniz buraya gelin. Burası sağlam arkadaşlar. Ben size tavsiye ederim. Ben yani uzun araştırmalarımdan sonra ondan kaynaklanıyor. İkinci sene güzel bir para kazanırsınız. Yani şöyle diyeyim ya, ilk sene 4000-5000 aylık yani para alacaksınız. Yani haftada 1500 dolar da olur, 1000 dolar da olur. Ama yani 1000 ile 1500 dolar arasında bir fark oynuyor yani. Bir şeyiniz oluyor. Siz burada ikinci sene sonra artık 10.000 dolar, 8.000 dolar tecrübe kazandıkça değeriniz artar yani. Bu her yerde böyledir yani. Unutmayın. Şimdi elimde olan bir liste var. Gördüğünüz gibi. Şu liste var. Mesela ben bunun üzerinden okuyorum. Bunu bir arkadaş verdi sağ olsun. İsterseniz ben de sizinle paylaşabilirim bunu. Tamam mı? Siz de belki bir faydalanırsınız. Bunu okuyorsunuz. Burada çok basit, tamam mı? Her şey burada bunun içinde var. Rahat rahat stres yapmadan. Tamam mı? Gerçekten tırcı olmak yani benim sevdiğim bir meslek aslında. Çünkü uzun yola çıkacağım. Yalnız böyle kafama göre takılacağım işte. Başımda amir nedir, memur nedir bilmem yani. Başımda bir şey olmaz, patron olmaz. Malını alıp gideceksin. Gideceksin, gideceksin yani. Olay bu.
Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa tırla ilgili sakın çekinmeyin. Utanmayın. Yazın yani. Mail de gönderebilirsiniz. Gelirseniz de benle buluşup daha da fazla size bilgi verebilirim. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.